Evet şurası.
Rahmetli anacığım beni hep böyle verirdi bana. O kadar güzel gelirdi ki herkes. Aha bak.
Tam böyle hadi ikimiz.
Bu neydi? Bunu sizde ne diyorlar buna?
Mancar koku.
Yok bizde. Bizde buna kelem derler. Kelem.
Kelem.
Bak çok güzel olur bu. Ha, kardeş payı yapalım gel.
Tamam dur.
Ah, ah. Hmm. Harika bir tat.
Vallahi güzelmiş ha.
<laughs> Evet. Gerçekten çok lezzetli ya.
Pamuk gibi tadı.
Hı. Allah bunun altını iyice yakalım ki Erdal.
Bak.
Mancar sararmayacak. Yemyeşil kalacak.
Bak onun kütürdemesini sesini alacak bakalım dur.
He?
Hı.
Ay maşallah.
Hı. Hı.
Ben böyle ilk defa bu kadar lezzetli yedim ha.
Hı. Eğer ses çıkarsa böyle işte kıyır kıyır böyle yeniyor bu.
Evet.
Hı.
Ne güzel değil mi?
Tabii. Ateşi.
Ellerimize sağlık. Yak Erdal yak yak. Harla iyice. Hı. Benim ablam bugün gözükmedi. Değil mi Erdal?
Hı.
Al Erdal. Aç ağzını.
Ya evin içinde de olur da.
Heh. Evin içinde biraz ağır kokuyor.
Hı. Çiğini pişirirken biraz
Heh. Erdal.
kokusu ağır oluyor. Onun için dışarıda.
Hı. Hı. Ama iyice yakalım ki onu. Bu hiç sararmaması lazım. Güzel soğan, pul biberi, salça.
Hı.
Güzel bir kavuracağız bunu. Bir iki kök dışından keseyim bari. Gel. Gel gel. Şuradan keseyim gel. Şuradakiler güzel. Bir iki kök alayım orada. Bak şimdi.
Senin yanındakini kessene.
Hangisi bunu mu?
Tamam hangisi uygunsa onu kes yani.
Çok sık ya o yüzden.
Bunlar küçükler daha gelişmemişler ki.
Daha iyi taze olur işte. Şunu alayım aradan dur.
Hı. Bu mandalina'nın orada da var onu da al.
Zaten iki kök alacağım ya. Heh. Şimdi bu karda yedi ya bu.
Bak şuradakini alsana.
Hangisini balım?
Bak orada.
Ha tamam. Bu tam. Bir dakika. Bu şimdi var ya öyle lezzetli olmuştur ki. Erdal.
Bunu mu dedin sen?
Hı, aşağı yerde yatan da var bak, yerde yerde şurada bak, elimin doğrusuna bak.
O orada kalsın. Çok manzarası güzel onun.
Ha, şu arkadaki. He.
Şuna baksana. Bak kar üstünde bak.
Onu al. Bunu al.
Evet. Ama tam şeyinden kesmiyorum ki buradan hava sıcak olunca tazelensin.
He, patlıyor oradan he.
Ha. Buzluğa atarız onu. Kesiyorum.
Kes kes.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tavuk keser gibi yapıyorsun ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Vur gitsin işte.
Heh.
He. <laughs>
Of baksana baksana. İçinde de karı var.
Çok güzel.
Allah düşme. Aa, o delikmiş zaten. <clears throat> Çok güzel. Aslında hep bundan olacak. Organik şey bu.
İstersen oradakini de aldığı için ama neyse sen bilirsin. Var zaten ya.
Yeter yeter. Tamam, ben onu arasına tat versin diye yaptım. Bunlar aslında daha da güzeldi de bunları yağan bir fırtına bir dolu bunları mahvetti.
Fırtına yaptı evet.
Ama hiç şey kalmamış.
Dolu.
Uykucu falan vardı ya.
Hı hı.
Bu soğuk hiç tertemiz maşallah.
Natural, organik.
He he, çok güzel.
Ajansa.
Baba he.
Ne oldu?
Bunlar ahırdan çıkmışlar. Bunları al be. Hadi Erdal bunları al be.
Ne? <clears throat>
Dur alıyorum.
He, unutmuşum onu baba.
Biber dedim çıkardım dışarıda biber biber.
Pişirdin mi yemekleri?
Neymiş onun adı?
Çıkardım işte.
Ne o baba?
Beber beber.
Aha.
Ben çürümez ne ben artık ben
Bebermiş.
He.
dolmasına dedim hani.
Tamam, ben de evin önünde mancar aç diyor.
İyi tamam.
He bak şeyden de kestim. Sana getiririm, sana kavurup da getiririm sana.
Ne? Yok ben istemiyorum kızım ben.
Sen sevmiyor musun döşemesini?
Yok yemek var ben pini yap.
Tamam sen bilirsin bak.
Yemem var yemem var sağ ol.
Her zaman bulunacak bir şey değil bu.
Tamam yemem var ben silah
Şu an çok kıymetli, etten kıymetli bu. <laughs> Vallahi benim için öyle.
<laughs>
Eti koy yeme. O kadar güzel. Aha, kar başladı gördün mü? Geç kaldık.
Yağacak.
Bu karın altında da bu iş olur mu?
Daha güzel. Böyle daha iyi. Boş ver.
Ha?
Böyle daha iyi.
Evet. Hani bir iki kere yıkayacağım ben.
Kar yağmaya başladı.
Eskiden bu su Erdal.
Efendim?
Sıcak olurdu eskiden. Bu su o kadar çok sıcak değil ama.
Ya o işte, hattaki gitmesi lazım.
He. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yıkadığımızı oraya koyalım.
Evet, bu kuyu yaklaşık 10 metre.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gençliğimde 17-18 yaşında kazmıştım ben bu kuyuyu. Birader de yardım etmişti. Ey gidine.
Tertemiz maşallah maşallah. Tertemiz vallahi.
Ama güzel ateş yaktım ha.
Hı, yak, yak.
Baksana.
Isınıyor bir yandan Erdal.
Ha.
Hı.
Vallahi güzel ateş yaktım. Oh. Yanıyor cayır cayır be.
Çok güzel.
Ablam, telefonum olsaydı Sevim ablamı da arardım ha.
Niye?
Ha?
Niye?
İşte baksana, hay maşallah maşallah. Artık iyice buzda şey olmuş ha. Ezilmiş. Artık kar bunu ezmiş ezmiş. Ha.
Su yavaş yavaş kaynamaya başladı.
Ezmişsin. Ben bunu çok...
Böyle ince mi doğruyorsun onu?
Kalın bu. Ne incesi?
Ha.
Rahmetli anam böyle böyle yapardı. Şöyle şöyle atardı bak.
Ha, evet.
Böyle böyle köklü köklü atardı.
Evet.
Gidelim yalan dünya. He. Onlardan bize böyle bunlar eser.
Kar da yağıyor mübarek. Oh ne güzel kar yağıyor be.
He. Baksana ne güzel kaynıyor su Erdal.
İşte.
Şimdi bunu biraz doğrayalım. Az çoğalsın, şeyle doğrayacağım.
Ay mübarek be. Bu ateşte ne? Dana pişer be, dana be. Baksana. Hem de kar yağıyor kar. Böyle lapa lapa kar yağıyor şu an.
Aa şuraya bak, dağ köyün üzerine ne kadar güzel bir görüntü var.
Aa, hem bir tarafta güneş var bak. Şu kısımda güneş var. Dağköy Saka tarafında sanki güneş var.
Bakalım dağ köyüm orası ne kadar güzel bir bulut.
Dağköy Kücek kısmında.
Değil mi?
Aha. Evet. Bizim kapımızın önünde böyle yerimiz var. Kuyu var. Oturma alanımız var. Komple böyle. Şuraya da
Seram var orada.
sera gibi bir şey yaptım. Şuraya çiçekleri falan, marul fidelerim vardı. Onları koydum biraz. Ondan sonra şurası da odun modun koyuyoruz işte ardiye. Şurada da kömür var bunun altında. Şurayı da köy fırını yapacağım. Nasip olursa. Tuğla bulabilirsem, ateş tuğlası bulursam. Eski kümes. Yıllar önce ben yapmıştım bunu da. Bunu şimdi yarıya kadar yıkacağım. Altyapı hazır. Hemen köy fırını için. Niyetim de var ama tuğla bulmak önemli olan tuğla. Yapması bir şey değil. Yapması ustalık benden. Cansel bu şey yapar mı, bu ateş onu yeter mi?
Gazete takviye yaparız ya. Hazırını bir koyalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ya.
Eli yakma.
Yok yok.
Oo. Oo, kaynar, kaynar.
Ellerim üşüdü ya.
Hı, hissetmiyorum.
Hissetmiyorum artık.
Mancar var, yiyecek mi? <laughs>
Bunun şimdi içine azıcık kaynayan suyun içine şeker attım.
Bu neymiş?
Ki bu pişmesini kolaylaştırıyor.
Allah Allah.
Ondan sonra azıcık da böyle bir çay kaşığı kadar da karbonat atacağım ki yeşil kalması için.
Ha.
O zaman yemyeşil kalıyor.
Vay be.
Tabii tabii.
Püf noktalarına bak. Aşçılarda püf noktası çok.
Evet. Şimdi bunu çok da doldurmayacaksın ki içine. Eğer çok doldurursan dıkız, dıkız derler. O zaman sararır. Güzel olmaz. İneklerin yalı gibi olur aynı. Anladın? Dur şimdi benim şeyim nerede? Yalnız ne güzel de kar yağıyor. Hay mübarek kurban oldum sana Rabbim. Heh. Gördün mü?
Sen de dedin ama kar yağarken yapmayı istiyorum dedin.
Evet ama ben böyle evet.
Niyetin kabul oldu.
Çok güzel olmadı mı Erdal?
Evet. Ya biraz üşüyoruz belki ama <laughs> ama güzel.
İşte bu böyle güzel. He? Yok.
<laughs>
Üşürsen gel buranın başına. Kübra yengenin belki de mandalinaları duruyor ha ağacında.
Yakına kadar vardı ama bilmiyorum, topladı galiba onlara.
Çok azıcık. Çok mini minnacık karbonat atacağım ben buna. Evet. Çok mini minnacık. Azıcık böyle.
Karbonat ne yapıyormuş? O da şey, yeşil, yeşil mi bırakıyor?
O hiç sarartmıyor. Eskiden benim annem bu.
Allah Allah.
Bu senin annenin icadı. Şimdi bu karbonat işi benim annemin icadı.
İyi hadi bakalım.
Evet.
Allah rahmet eylesin ikisine de.
Evet. Ölmüşlerimizin ha bismillahirrahmanirrahim. Tamam. O kadar. Yani. Ya kaşın ucuyla o kadar. Çok değil yok.
Tamamen suya karışması lazım o zaman onun komple.
Çok tabii karışacak. Şimdi az süzülecek ya bu zaten.
He.
Hemen soğuk suyla şoklama yapacağız ki yeşil kalacak.
Tamam. Soğuk suyun hazır mı? Gerçi var kuyuda ne?
Aa, kuyu ne güne duruyor.
He. Karıştır.
Ver bakayım. Azıcık daha bu mancar istiyor.
Ay anam bismillah.
Hay yap altını şunu iyice şey yap. Lan içinde de ben onu kül zannettim. Karmış o. Hah, dur
Kar yağıyor, kar yağıyor, kar.
Heh, şöyle ağzını hafiften. Çekiyor mu?
Ha.
Kay.
Dumanla boğulacak. <laughs>
Erdal iyice kaynasın ama.
Tamam kaynasın. Ben şimdi biraz ara vereyim.
Hafiften şöyle yapayım ha. Ki ateş bir tuhaf oldu ya.
Onu yakayım tekrar.
Aynen.
Evet. Yaklaşık bir 10 dakikadır kaynıyor bu lahana. Ama hala yemyeşil bu. Değil mi Cansel?
Tabii yeşilliği böyle olmasa hem altı çok güzel yanıyor hem de azıcık böyle kaşın ucuyla, çay kaşığının ucuyla karbonat attım ben onu.
Aha.
Ondan he?
Ha, ateş güçlü olacak. En büyük özellik ateş güçlü olacak. Mı?
Tabii, onun lezzeti orada. Yalnız ben dönersem ateş de benimle beraber dönüyor. Değil mi?
Duman.
Baksana ya.
Dalından daha şey oldu değil mi canlı?
Sen ne diyorsun? Süper.
Ay maşallah. Allah'ım
Karadeniz'in vazgeçilmez nimeti.
isteyen herkese nasip etsin. Varsın bunu televizyonda açıklasınlar şey diye.
Ama her yerde oluyor.
Hani
Bu değil ama. Bunun çorbasından bahsediyorlar.
çorbasını mı? Ne dediler?
He.
Karadeniz mi dediler? Türkiye'nin en kötü yemeği.
<laughs> Lahana.
<laughs> Ya onlar ağzının tadını ne biliyor ya.
Dünyada en kötü 7. sırayı almışlar.
Şöyle de elimizden bakacağız ki daha var. Ha, daha var. Daha bir 15-20 dakikalık işi var.
Ha, çorbasını ben de sevmem. O ayrı bir şey.
Aa, çorbasını bunun böyle yapacaksın Erdal.
Ama lahananın bunu, yemeğini, sarmasını,
Erdal. Aa, bak bizim Akçakoca usulü bunu şey yapacaksın.
turşusunu.
Böyle kaynıyor ya. Böyle hafif ezilince şey ununu alacaksın.
He.
Misri ununu alacaksın. Bir yandan da o şeyden yapardık.
Bak görüyorsunuz arkadaş.
Çamdan yapardık Erdal. Çırpıcı. Eskiden öyleydi.
Lahana.
Bir yandan atarız, bir yandan çırpardık. Bir yandan atarız, bir yandan çırpardık.
Bu el öyle şimdi. <laughs> Tarif.
İşte yaşatıyor ama.
Tarif, tarif. Organik tarif bu işte.
Anı yaşayacaksın işte böyle.
Organik tarif.
He, içine de yumruk kadar tereyağı en son.
Rahmetli anacığım şey atardı. İç yağı atardı. Böbrek yağı, böbrek yağı atardı.
Anne. Annem mi atardı?
He.
Ha, doğru. Ya. Çok eskidendir ben öyle görmedim. Ondan sonra yanına bir de bunun fasulye turşusu. Bir de ocakta şimdi şey var, keşkek.
Ama keşkek bizim buranın, yani Türkiye'nin gene başka yerdeki keşkekle farklı.
O farklı. He, iyi mübarek. Kübra yenge de haşlayacaksa götürsün. <laughs> Görseydim söylerdim. Hemen şu ateşte haşlardı. Değil mi?
He, ateş güzel.
Ha?
Ateş güzel.
Evet, çok güzel. Baksana hay maşallah. İşte bu tam orantılı yanıyor. Ablam diyor ya.
Hı.
O da sobanın üzerinde yapmış kuzun önü. Sen de işi biliyorsun diyor bana. <laughs>
Hangi ablan? Benim abla.
Benim ablam ha.
Bu şeyde yaptı galiba. Güzüne de yaptı o.
Ne odun yaktın ama. Ha, kuzuna da yapmış. Bu da iyi oldu ona ha. Kübra yenge! Duymuyor beni. Allah Erdal.
He.
Gel gel. Şuraya bak.
Ne o?
Buza bak buza. Bir de ne yapmış yavrum. Baksana. Ah benim.
Dur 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 dur.
Baksana şuna. Ah benim. Ağlamışlar. Bak. Ey benim bak. Ey, o güzelim benim.
Dur.
Şuna baksana Erdal.
Üzerinde, gülün üzerinde he, buz var.
Allah buz tutmuş değil mi?
Beyaz gül de aynı baksana.
Beyaz gül de mi aynı? He. Turuncu güle bak, turuncu güle.
Bunlar yedi verenler, yedi verenler. Hay aman aman aman, yapraklar hep buz olmuş ha, donmuş.
Demek ki bu hava buza çekecek ha.
Hala açmaya çalışıyor.
He?
Şu Hollanda gülüne bakayım lan. Şu gül.
O da boynunu bükmüş.
Ya soğukta karda mecbur. Evet. Bu gülüm çok kıymetli. Bunda olan koku hiçbir gülde yok. Turuncu bu. Yani mübarek Cenab-ı Allah tüm güzel kokuyu sanki buna vermiş. Çok nadide bir gül bu. Şöyle. Evet. Narı olmayanlar <laughs> nar yemeye bekleriz. Bak nar dolu ağacı. Şöyle. Tabii ki süs narı.
Baksana bu kıvırcıkları niye almamışız içeri?
İçeride var saksılarda.
Ama bunu da alsaydık lan.
Onlar O kış marul diye bıraktım onu ben.
Güzelmiş. Bak şunu ne kadar güzel. Ha?
İçeride saksılar dolu marul lan.
Bibere bak bibere. Şimdi bunu şeye katarız. Değil mi?
Aha, sivri burun.
Hı? Bak bak.
Hı hı.
Bak. Şuna bak lan.
İçeride var ama saksılarda bunlar soğuğu alışsın diye ben bekledim. Şey yaptım.
Ha. Ama kar bunları iyi yapar mı sence?
Ha. Bir şey yapmaz, onlar dayanıklı.
Ha.
Kışa dayanıklı onlar.
Kıvırcıkmış o. Sen yağlı marulları mı? Bu kıvırcık yazıyor bak.
Tabii onları aldım.
Bunda kıvırcık yazıyor. Değil mi?
Bir tanesini aldım kıvırcığım.
Ha.
Bunlar da gül fidelerim. İşte bir tane daha burada şeyim var. Mimoza çiçeği var burada. Bu büyüyünce çok güzel olacak inşallah. Cansel Hanım bayağı güzel oldu be. Oo.
He oldu valla. Pamuk gibi oldu. Dur bir bakalım hele. Ne alemde bu. Şöyle bismillah. Az daha var. Az daha var. Az daha.
Testi öyle mi oluyor onun?
Evet tabii tabii. Yoksa tıkır tıkır eder. Aa, daha var.
Tıkır tıkır ediyor vallahi. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Şimdi lahananın durumuna bakalım. Ne yaptı bakalım?
Önce lahanaya bakacağım.
Lahananın durumuna bakalım. Evet. Evet. Bugünkü lahana şimdi son aşamada artık kuzinenin üzerinde.
Evet. Şimdi bir dakika bir çarpmasın.
Yanına ne yemeği yaptın Cansel Hanım? Bir de bakalım.
Keşkek. Keşkek bak.
Bizim buradaki keşkeğimiz böyle oluyor. Bunun adına biz keşkek diyoruz.
Az. Evet. Tuz atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şeyde patlatırız sonra soğuk ya. Ondan sonra böyle bugün böyle yöresel takılıyoruz.
Evet. Ömer sen lahana seviyor musun oğlum?
Güveçte.
Seviyorum.
Vallahi. Oo.
Ömerciğim.
Ömer var bugün misafirimiz. Ama burası var ya öyle bir ısınmış ki.
Hı.
Bir ısınmış burası ki tam ısınmış. Yemekler yarım saate hazır oldu değil mi?
Oh, aygazdan hızlı yapayım maşallah ya. Değil mi?
Acayip.
Buna şey yapalım. Biraz sıcak su ekleyelim. Tamam mı?
Siz gaz kullanmıyor musunuz?
Ha? Niye aygaz mı? Aygaz kullanıyoruz.
Dışarıda kar yağıyor. Ömer!
Kullanıyoruz oğlum.
Gene başladı kar yağmaya.
Ömerciğim kullanıyoruz da bu aygaz şimdi soba yanıyor ya. Soba yanarken aygaza gerek yok oğlum.
Bu aygaz gibi oğlum bu.
Bak aygazdan daha hızlı yapıyor bu. Evet.
Nasıl yanıyor? Bak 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 Ömer bak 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 bak.
Mübarek de mübarek.
Bak sese bak.
Bu güveçte pişen yemeğin tadı da çok daha güzel oluyor bak.
Gürül gürül diye bak. Oo.
Toprak güveç bu. Değil mi?
Bak sese bak Ömer. Duyuyor musun? Gürül gürül ediyor sesi.
Çok güzel mübarek. Böyle alıyor.
Mancar var yiyecek mi Ömer? <laughs> Evet. Ömer bugün biraz kızak kaymış. Tabii üstünde ıslanmış su gibi ayaklar mayaklar.
Ömer ıslanmış. Değil mi?
Ömer ıslanmış. Ömer göbeği de üşütmüş baksana. Ömer bakayım. Ya şöyle eşofmana bakalım dur bak bak bak. Eşofmana bak su gibi. Oğlum çıkar da şöyle vurut bari ya. Ha? Dur peteği asılıverim hadi.
Şey yok, kolayla açmaz. Komple üstünü değiştirmesi lazım onun.
Ha.
Şunu su ekleyeceğiz. Azıcık. Bir şey değil de korkuyorum şak diye şey olur diye. Hah.
Azıcık su ekleyeyim ona ben.
Orada hava alınca gürül gürül ediyor. Gürültü kesildi şu an.
Ama ben altından şeyi çektim bak farkındaysan.
Niye?
Şunu çektim.
Vallahi.
<laughs> Çektim bilerek yaptım. Daha iyi hava alsın diye. Azıcık su ekleyelim ona değil mi?
Sen bilirsin. Aşçı sensin değil mi oğlum? Aşçı sensin.
Şunu bir yere koy da koyalım da nasıl koyacağız? Şöyle kenara koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Azıcık su ekleyeyim ona. Saracak dibine tam pişmeden. Çay suyu da böyle kaynıyor burada.
Evet.
Siz akşam yemeğinde çay mı içiyorsunuz?
Akşam yemekten sonra çay içiyoruz ama.
Yok yavrum. Akşam siz de çay içiyorsunuz ya akşam.
Aa,
Biz akşam yemekten sonra çay içeriz oğlum.
biz de.
Vallahi.
Evet.
Evet.
Ya misafir geliyor ya dedem yaptırıyor.
Niye?
Tabii.
Çay mı?
Evet.
Biz misafir gelse de gelmese de. Ömerciğim şöyle bir geçeyim anneciğim ben. Dur.
Gözünü sevdiğimin güzinesi. Gürüldü ya ortalık be.
Yine iyi de ben dönemiyorum burada. Niye? Sapı yanacak onun ya bu şekil. Şöyle yapsam. Böyle yapayım. Bunu da öyle yapayım. Olur değil mi? Hah. Kurtardık. Anam soğuk.
Mübarek yayla gibi, halı saha gibi baksana.
Yalnız he ya kaç tane tencere alıyor ama bak.
Halı saha gibi.
1, 2, 3, tam 5, 6 tane tencere alıyor bu.
Rahat alır 6 tane.
Rahat alıyor ya. Rahat. Mübarek nasıl bir kuzu neyse üstü de demir döküm ya, demir ya. Bir kızdı mı aygaz bunun yanında daha yavaş. Burası altını kapatalım bari Erdal. Hor hor diye.
Vallahi kapat istersen.
Bence de kapatalım.
Helikopter geçiyor sanki, nasıl çalışıyor?
Nasıl çalışıyor?
Nasıl yanıyor?
Neyse ben hadi namazımı kılacağım. Gidiyorum. Şunu bir kere iyice bakayım pişmiş mi diye.
İyi hadi bakalım. İzleyen arkadaşlara, dostlara, herkese selamlar.
Pişmiş sanki.
Hadi sevgiler bakalım.
Oo, hamur olmuş. Hamur, hamur, hamur.
Bugünkü menümüzde bu tür yemeklerimiz var.
Oo, hamur olmuş Erdal. Tamam bu. Bu tamam bu. Bunu kaldıracağım.
Bunlar eski lezzetlerimiz bizim.
Bu pişmiş tamam.
Evet, şöyle bir de dışarıdan bir manzara göstereyim size. Kar manzarası tekrar. Sonra artık evet. Gönül Dağı da kar dolu bak. Her taraf kar oldu. Ama bu yetersiz oldu tabii.
Geçen yıl 1 metre oldu. Yok, geçen yıl 1 metre. Ondan önceki yıl tam 1,5 metre kar olmuştu ama her an sürpriz yapabilir yani o rakamlara. Şu an daha 5 santim. Ömer nasıl? Gördün mü tepeleri? Evet, bu adam nereye bakıyor? Bu adam zirvelere bakıyor. <laughs> Hadi tüm dostlara, izleyen, tanıyan, tanımayan bütün arkadaşlara, herkese selamlar, sevgiler.